Şimdi birinci dereceden denklemler her zaman normal bir şekilde verilmeyebilir. Burada olduğu gibi rasyonel yapıda da verilebilir. Eğer birinci dereceden denklemler burada olduğu gibi rasyonel biçimde verilirse yapmamız gereken şey içler dışlar çarpımı olacak. Mesela bu soruya bakarsak içler dışlar çarpımı yaparak çözebiliriz. Yani şöyle çapraz birbiriyle çarpabiliriz. Şunu yapacağız. Öncelikle şurada paydada 3 sayısı var. Tam çaprazındaki 3x artı 1 ile bu 3 sayısını çarpacağız. Çarpıyorum. 3 ile 3x'i çarpıyorum. 9x yapacak. 3 ile 1'i çarpıyorum. 3 yapacak. Eşittir. Diğer çaprazdakileri çarpacağız. Yani 4 ile 2x artı 3'ü çarpacağız. 4 çarpı 2x 8x olur. 4 ile 3'ü çarparsak bunun sonucu da 12 olacaktır. Şimdi işlemimizi şöyle devam ettirebiliriz. 8x'i sola alabiliriz. 3'ü sağ tarafa alabiliriz. Bu durumda 9x eksi 8x x olacak. 12'den 3'ü çıkarırsak x'imiz 9 olur. İşlemin sonucu 9'dur. Geçiyorum başka örnek bakalım. Şimdi şu şekilde verilmiş. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Yine içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Yalnız burada 1 varken, şurada 1 varken içler dışlar çarpımının gerçekleşmesi mümkün değil. Öncelikle toparlamamız gerekir. Yani bu ikisini toplamalı, ondan sonra içler dışlar çarpımı yapmalıyız. Yalnız bu 1 olmasaydı bile şurayı önce şunu sileyim. Burayı karalıyorum. Diyelim ki burada 1 olmasaydı ne yapardık? Nasıl hareket ederdik? Onu düşünelim. Eğer biz burada içler dışlar çarpımı yapsaydık, böyle bir yapıda ki yapmamız gereken durumlar da olabilir. İçler dışlar çarpımı yapsaydık, şuradaki eksi x de buradaki 3x'i de çarpmamız gerekirdi ve eksi 3x kare şeklinde bir ifade ortaya çıkardı. Yani ifademiz ikinci dereceden bir denkleme dönüşürdü eğer bu şekilde çapraz çarpsaydık. Çarptığımız zaman ikinci dereceden bir denklem ortaya çıkıyor ama biz bu tarz denklemlerin çözümünü henüz bilmiyoruz. Nasıl yapılacağını, ki konumuz da bu değil zaten. Bu nedenle içler dışlar çarpımı yapmak çok uygun olmayabilir. Burada şöyle bir durum söz konusu olabilir. Eğer ifadelerin paydalarına bakarsak birisi x eksi 4, diğeri 4 eksi x. Aslında birbirinin ters işaretisi, birbirine benzeyebilecek yapıda. Biz istersek bunların paydalarını birbirine benzetip ona göre de işlem yapabiliriz. Yani eğer şöyle bir durumla karşılaşırsak, diyelim ki 2x bölü x eksi 4, diğer tarafta 6 bölü x eksi 4. Biz her iki tarafın paydasındaki bu x eksi 4'lerden kurtulabiliriz, sadeleştirebiliriz. Buradaki x eksi 4'ler sadeleştirilebilir. Böyle bir yöntem takip edebiliriz. Eğer paydalar aynı olursa.
Şimdi buna yönelik hareket edebiliriz. Yani amacımız paydaları aynı yapmak olacak. Ben şuradaki 4 eksi x'i x eksi 4'e dönüştürmek istiyorum. O yüzden eksi 1 ile genişleteceğim. Yine buradaki birim paydasını da şuradaki gibi x eksi 4'e dönüştüreceğim ki hepsinin paydası aynı olsun. Aynı anda kaldıralım. Bu nedenle paydası şu an 1. Onu da x eksi 4 ile genişletiyorum. İfademiz şuna dönüşecek. Birinci denklem 3x eksi 1 bölü x eksi 4 eşittir diyorum. İkinci denkleme bakalım. Eksi 1 ile çarpıyorum. Eksi 1 ile 5'i çarpıyorum. Eksi 5 oluyor. Eksi 1 ile eksi 4x'i çarpıyorum. Artı 4x'e dönüşüyor. Bölü eksi 1 ile 4'ü çarpıyorum. Eksi 4 oluyor. Sonra eksi 1 ile x'i çarpıyorum. Artı x oluyor. Yani eksi 4 artı x. Ama biz eksi 4 artı x'i istersek, siliyorum bunu, x eksi 4 şeklinde yazabiliriz. İstersek eksi 4 artı x diye de yazabiliriz. Yani 2 artı 3'ü biz istersek 3 artı 2 diye yazabiliriz. Bunu engelleyen hiçbir şey yok. Şunu siliyorum. Şimdi artı diğerine gelelim. Şuradaki kısma gelelim. X eksi 4'te genişletiyorduk 1'i. Bu da x eksi 4 bölü x eksi 4 olacak. Şimdi bir eşitlikte, bu tarz bir eşitlikte bütün paydalar aynı ise sayısal değer olarak da aynı olabilir. Onları sadeleştirebiliriz. Yani buradaki x eksi 4'ler sadeleştirilebilir. Aynı anda atılabilir. Bütün paydalar da varsa. Ama şu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Üzerine çizik attığımız bu ifade sıfır olmamalı. Yani bu ifadenin paydası hiçbir şekilde sıfır olamaz. Buradaki x eksi 4 sıfır olmamalı. Sıfırdan farklı bir sayı olmalı. Sıfır olursa sadeleşme gerçekleşmiyor. Bu da şu demek oluyor. Bizim x sayımız 4 olamayacak. Kesinlikle 4 olmamalı. Zaten denklemimizin ilk haline bakarsak, diyelim ki biz bunu çözeceğiz birazdan. Çözüm kümesini bulduk. Çözüm kümesinde 4 yer aldı. X 4 çıktı diyelim ki. Biz bunu çözüm olarak kabul edemeyeceğiz. Çünkü 4 yazarsak ifadenin paydası 0 oluyor. Paydasını 0 yaptığı için x'imiz artık hiçbir şekilde 4 olamayacak. Bunu düşünerek işlem yapacağız. Çözümümüzden 4 çıkarsa onu kabul etmeyeceğiz. Şimdi devam edelim işlemlere. Kalanlarla işlem yapacağız. Sol tarafta 3x eksi 1 var. Eşittir sağ tarafta eksi 5 artı 4x var. Burada da x eksi 4 ifadesi var. Toparlayalım x'li ifadeleri. Şöyle biraz küçülteceğim. Sol tarafa dokunmuyorum şimdilik. 3x eksi 1. Sağ taraftakileri toparlayalım. 4x, x de burada 5x. Eksi 5, eksi 4, eksi 9 yapacak. Şimdi toparlayalım. 3x'i sağ tarafa alalım. Eksi 9'u sol tarafa alalım.
Şöyle de sağ taraftan devam edelim. Bu durumda şimdi sol tarafta eksi 1 vardı. Sağ taraftaki eksi 9'u yolladık. Artı 9'a dönüştü. Sağ tarafta 5x var. Sol taraftan 3x yolladık. Eksi 3x oldu. Sonrasında burası 8 yapacak. Eşittir. Sağ taraf 5x eksi 3x 2x olur. Her iki tarafı 2'ye bölersek bizim x sayımız 4 olacak. Şöyle yanlış yazdım. Bizim x sayımız, x'imiz 4 olur. Normalde biz normal bir denklem olsaydı, rasyonel yapıda olmayan normal bir denklem olsaydı x'imize 4 diyebilirdik. X'imize 4 derdik. Ama az önce de ifade ettim. Bizim x'imiz 4 olamıyordu. Kaldı ki 4'ün çözüm olması için denklemde yerine yazdığımız zaman bu denklemi sağlayabiliyor olması gerekir. Sağlamalı. Halbuki biz 4 yazdığımız anda ifademizin paydası 0 oluyor. Bu nedenle buradaki 4 çözüm olarak kabul edilemez. Eğer bir denklemin çözümü yoksa o denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Bunu söyleyebiliriz. Yani bizim denklemimizin, burada ele aldığımız denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Şimdi denklem verilmiş. X değeri kaçtır diye sorulmuş. Biz içler dışlar çarpımı yapmak istiyorsak önce şu sol taraftaki ifadeyi birleştirmeliyiz. Yani çıkarma işlemini yapmalıyız. İçler dışlar çarpımı yapılabilmesi için eşitliğin sağ tarafında bir tane kesir olmalı. Sol tarafında da yine bir tane kesir olmalı. Yani birden fazla kesir varsa içler dışlar çarpımı yapılamaz. Bu yapıdaysa gerçekleşebilir içler dışlar çarpımı. Bu nedenle öncelikle sol tarafı toparlamamız gerekir. Eğer burada içler dışlar çarpımı yapmak istiyorsak. Ama az önceki soruda da uyguladığım gibi paydaları eşitleme yoluna gidebiliriz. Paydaların hepsi eşitlenirse aynı anda kaldırılabilir. Buradaki paydaları eşitleme yoluna gideceğiz bu nedenle. 12'de eşitlenebilirler. Birincisini 4'te genişletiyorum. İkincisini 3'te genişletiyorum. Bir diğerini de 6 ile genişletiyorum. Bu durumda 4 ile 4x'i çarparsak 16x olur. 4 ile 2'yi çarparsak 8 olur. Bölü 4 ile 3'ü çarpıyorum. 12 yapıyor. Eksi 3 ile 3x'i çarpıyorum. 9x, 3 ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi 3 bölü 4 ile 3'ü çarpıyorum. 12. Eşittir. 6 ile 3'ü çarpıyorum. 18. Bunun paydası da 6 çarpı 2'den 12 olacak. Şimdi bütün paydalar aynı olduğu için aynı anda kaldırabiliriz. Buradaki 12'leri, ki bu sayı olduğu için sıfır olmadığını biliyoruz. Yani az önceki sorudaki gibi yan tarafa sıfırdan farklı olmalı falan dememize de gerek yok. Değişken içermediği için. Direkt atabiliriz.
Ama dikkatli olmamız gereken bir başka nokta var burada. Şurada gördüğümüz eksi aslında buradaki kesir çizgisinin önündeki eksi. Bu da şu demek oluyor. Bu eksi şuradaki ifadenin buradaki 9x eksi 3'ün tamamına ait olacak. Yani sadece 9'a ait falan olmayacak. Biz buradaki 12'yi kaldırdıktan sonra yazımı şöyle yaparsak eksi 9x eksi 3 diye yaparsak hata yapmış oluruz. Çünkü eksi ikisine birden ait olacaktı. Böyle parantez kullanabiliriz. Eksi ikisine birden ait olacak. O nedenle parantezli bir şekilde yazacağız şimdi. Birincisini yazıyorum. 16x artı 8. Önünde işaret olmadığı için direkt yazıyorum. Herhangi bir sorun yok. 16x artı 8. Diğerine az önce bahsettiğim nedenden ötürü parantez koyuyorum. 9x eksi 3. Diğer taraf 18 olacak. Şimdi eksiyi dağıtıyorum içeriye. Yapalım işlemleri. 16x artı 8 eksi dağıtıyorum buraya. 9x oluyor. Eksiyi buraya dağıtıyorum. Artı 3'e dönüşüyor. Eşittir 18. Sol tarafı toparlayalım kendi içerisinde. Şöyle sağ yukarıdan devam ediyorum. Kendi içinde toparlıyorum. 16x'ten 9x çıkarırsak 7x kalacak. Yanında 8 artı 3'ten 11 olacak. Eşittir diğer tarafta 18. Şimdi 11'i karşı tarafa alıyorum. Bu durumda 7x sol taraf. 18'den 11 çıkarırsak 7 olacak. 7x eşittir 7 ise x sayısı da 1 olmalı. Bizden istenen şey x'ti. O sayıyı da 1 olarak bulmuş olduk. Farklı bir örnek bakalım. Mesela buna bakabiliriz. Veya şuna. Şimdi değişik örnekler var mı? Onlara bakıyorum. Mesela buna bakalım. Ötekilerden bunlardan yapmıştık. Bir de şuna bakalım. Bunu çözelim. Şimdi birden fazla ifade verilmiş, kesir verilmiş. Üst tarafta 3 var. Bir ana kesir çizgisi var. İşlemin hizasındaki ana kesir çizgisi oluyor. Altında da 1 bölü x şeklinde bir ifade verilmiş. Diğerinde de yine ona benzer bir yapı verilmiş. X değeri kaçtır diye soruluyor. Bir kere biz şöyle ifadelerle karşılaşırsak, diyelim ki 3 bölü 4 bölü 5 bölü 2 gibi, yani iki kesim bölümü gibi bir durumla karşılaşırsak şunu yapmalıyız. Birinci kesri olduğu gibi yazmalıyız. İkinci kesri ise ters çevirmeli ve de ikisini çarpmalıyız. Yani işlemimiz aslında şu olacak. 3 bölü 4 çarpı 5 bölü 2'yi ters çeviriyorum. 2 bölü 5 olacak. İşlemi böyle gerçekleştireceğiz. Bu tarz bir bölme işleminde. Ama her zaman bu şekilde verilmeyebilir. Şöyle de olabilir. Diyelim ki farklı bir renk kullanayım. 2 bölü 7 bölü 5 şeklinde de olabilir. Yine aynı yaklaşımı takip edeceğiz. Ana kesir çizgimiz burası. Paydayı 5 bölü 1 gibi düşünüyorum. Üst taraf yine 2 bölü 7.
Alt taraf 5 bölü 1. Buradan da işlemimiz 2 bölü 7 çarpı 1 bölü 5 olacak. 5 bölü 1'i 1 bölü 5 diye yazıyorum. Veya bir diğer durum şöyle olabilir. Diyelim ki 9 bölü 2 bölü 5 şeklinde de olabilir. Bu sefer yukarıda 9 var, aşağıda 2 bölü 5 var. Bu durumda yukarıdaki sayımız 9 sayısı ki biz bunu çok yakın yazdım ama 9 bölü 1 gibi düşünebiliriz. Şöyle 9, bunun paydasında 1 olduğunu düşünebiliriz. Üst taraftaki sayımız 9 bölü 1 olur. Alt taraftaki sayı 2 bölü 5 olur. Üst taraftaki sayı 9 bölü 1, alt taraftaki 2 bölü 5'ti. 5 bölü 2 şeklinde yazıp çarpabiliriz. İşlem bu şekilde yapılacak. Şunu siliyorum. Şimdi kendi sorumuza dönelim. Yukarıda 3 sayısı var, aşağıda 1 bölü x var. Yukarıdaki sayı 3 sayısı aslında 3 bölü 1 gibi düşünülebilir. 3 bölü 1'dir aslında burası. Şöyle tam paydasını yazamayacağım ama ben tekrar yazayım. Böyle paydasını yazamayacağız çünkü burada. Şöyle 3, biraz boşluk bırakıyorum. 1 bölü x eksi 1 bölü 3 bölü x eşittir 8. Bizim amacımız x'i bulmak. Aynı şekilde yazdım. Şunu kaydırıyorum. Yukarıdakiyle işimiz yok. Şimdi üst taraftakileri kesir şeklinde yazıyorum. 3'ü 3 bölü 1 şeklinde, 1'i de 1 bölü 1 şeklinde düşünüyorum. Az önce yaptığım gibi birinci kesirimiz 3 bölü 1, ikinci kesirimiz 1 bölü x, ters çevirip çarpacağız. Önce üsttekini yazıyorum. 3 bölü 1 çarpı 1 bölü x de x bölü 1'e dönüştürüyorum. Eksi diğerine gelelim. Pay kısmı, yani üst taraftaki kesir 1 bölü 1'di. Yazıyorum onu aynen. 1 bölü 1. Paydadaki 3 bölü x'ti. Bunu x bölü 3 olarak yazıyorum. X bölü 3 eşittir 8 olur. Şimdi işlemlerimizi yapalım. 3 çarpı x 3x olacak. Paydası da 1 çarpı 1'den 1 olur. Eksi 1 bölü 1 ile çarptığım için herhangi bir şey değişmeyecek. X bölü 3 olacak. Eşittir 8 olacak. Şimdi paydaları eşitlenmeli. Çünkü çıkarma işlemi yapacağız. Birinci ifadenin paydasını 3 ile genişletiyorum. İkinciyi 1 ile genişleteceğiz ya da herhangi bir şey yapmayacağız diyebiliriz. Bu durumda 3 ile 3x'i çarpınca 9x bölü 3 olacak. Eksi x bölü 3 eşittir 8. Şimdi 9x'ten x çıkarırsam 8x olacak. Paydaları da 3 eşittir 8. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Paydası 1, direkt çarpıyorum. Bu durumda 1 çarpı 8x 8x, 3 çarpı 8 24. Şimdi her iki tarafı 8'e bölüyorum. Şöyle. Buradaki 8'ler sadeleşiyor. Sol tarafımız x oluyor. 24'ü 8'e bölersek bunun sonucu da 3 olur. Demek ki işlemin sonucu 3'müş.